Acın mı var? Niye ağlıyorsun enişte? Ne oldu?
Acımız büyük dayı. Civcivle Ayşen'in bebeği öldü dayı.
Dayı, iyi haberi de, kötü haberi de müsaade et bugün ben söyleyeyim.
Hatice ile benim kızımı kaybettik.
Yanlış diyorlar lan, yanlış. Bana baba diyorlar ya, yanlış diyorlar. Sen benim ömrümde gördüğüm en büyük babasın lan.